Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir önceki konumuzda kalecinin savunma tekniğini görmüştük. Bugün ise kalecinin hücum tekniğini göreceğiz. Evet, kalecinin hücum tekniği ne demektir? Herhangi bir durumda kaleci kontrol ettiği topu kendi takım oyuncularına doğru yöntemlerle kazandırıldığı toplara biz kalecinin hücum tekniği diyoruz. Kaleci hücum tekniği içerisinde neler göreceğiz bugün? Kalecinin topa ayak ile oyuna başlaması, kalecinin topu elle oyuna başlaması, kalecinin topa göre pozisyonu, kaleci tekniği ve kalecinin fiziksel özelliklerini bugün hep birlikte göreceğiz. Evet, ilk olarak kalecinin topu ayak ile oyuna sokması. Evet, gelişen futbolumuzda kalecinin bir libero gibi oyunu yönlendirmesi ve ataklara direkt etki eden bir oyuncu pozisyonunda olmasıdır. Kaleci takımın ritmini ve taktiksel oyununu belirler. Ofansif olarak duran toplar ve oyun içindeki toplar olarak ikiye ayrılır. Duran toplara örnek olarak avut atışları ve ceza çevresindeki serbest vuruşlar. Oyundaki topa örnek ise geri pas, kısa ve hızlı başlangıçlar ile oyuna dahil olurlar kaleciler. Evet, kalecinin hücum tekniği içinde bir ayrı e, özellik olan kalecinin topu elle oyuna sokmasıdır. Evet, kaleci doğru tekniği kullanarak kendi servis oyuncusuna ayağına veya koşu yoluna attığı toplara biz kalecinin topu elle oyuna sokması diyoruz. Evet, bir sonraki konu ise kalecinin topa göre pozisyon alması. Evet, bu önemli özellik ise kalecinin her bir kurtarış için pozisyon alması anlamına geliyor. Evet, bu durum ise e, müdahalenin daha kolay bir şekilde e, yapılmasını amaçlamaktadır. Eğitim videosunda ise kalecinin taktiksel pozisyonları yer almaktadır. Taktiksel pozisyonlar içinde kaleciye verilen geri paslarda e, oyunu yönlendirmesi ve kontrol ettiği topu herhangi bir şekilde tekniğini kullanarak çeşitli yüksekliklerde ve hızda kendi takım oyuncularına kazandırması e, amaçlanmaktadır. Evet, son olarak da kalecinin fiziksel özellikleri. Evet, kalecide olması gereken boy, kilo, koordinasyonu, esneklik, çabukluk gibi özelliklerin olması gerekiyor. Bu özellikleri biz maçlarda ve antrenmanlarda doğru bir şekilde yapabilmesi için bu özelliklere sahip olması gerekiyor. Bugünkü eğitimin sonuna geldik. Bir sonraki eğitimde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.